Beyin 100 milyar sinir hücresinden oluşmaktadır. Yani nörondan. Ve bu nöronların her birisi diğer 1000 ila 10.000 nöronla bağlantısı vardır. Beynin yapısına bak, haberleşme sistemine bak. 100 milyar sinir hücresi yani nöron ve her bir nöron diğer 1000 ila 11 nöron arasında da bilgi alışverişi bağlantısı var. Peki bu kadar inanılmaz haberleşme elektrik ağını kuran beynin yapısının içerisinde neler var? Yazıyor musunuz tarif? Beynin tarifi. Bak, 1 litre su, 160 gram yağ, 110 gram protein, yemek tarifi gibi oldu değil mi? 15 gram şeker, 10 gram tuz. Beynin içerisinde başka bir şey yok. Şimdi tarifi basit aslında değil mi? Basitse bir <laughs> evde yapsanız abi. Şimdi bunların ötesinde, verasında başka bir olay daha var. Bir şey eksik. Ne eksik biliyor musunuz? Ruh eksik, ruh. Yani esbab planında, sebepler planında, zahirde ön plana atılmış beyin var. Ama bu beyin ruhun alet çantası. Ruh nasıl alet çantasından gözü çıkarıyor, o göz aletiyle görüyor. Allah Allah. O da dar alanda bir görme ha. Normalde ruhun her yeri görüyor. Ama alet çantasından gözü kullandığı için sadece zindandaki pencereden bakan bir adam gibi sadece buradan görebiliyor. Alet çantasından kulağı çıkarıyor, ne yapıyor ruh? Duyuyor. Aynen öyle de alet çantasından beyni kullandığında da diğer faaliyetleri sağlıyor. Ama az önce verdiğim beyin tarifinin arkasında en önemli unsur ruhtur yani. Alt başlık ön frontal lob. Şimdi beyni biraz daha tanıyalım. Beyinde ön frontal lob var. İnsan davranışlarındaki kombinasyon merkezi burası. Ön frontal lob. Şimdi bir matematik öğretmeni problem çözecek. Bir kombinasyon var değil mi burada? İşte burada beynin bu bölgesini kullanıyor. Veyahut bir doktor hastanın anamnezini dinledi, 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 verileri aldı. En son hastalığına karar verecek ya, beynin bu bölgesini kullanıyor. Veyahut bir hakim o cezai unsur taşıyan olayları dinledi, dinledi, dinledi. En son cezai bir karar verecek mi? İşte beynin bu merkezini kullanıyor. Şimdi işin şaşırtıcı noktası, beyin dediğin sadece elektrik iletimi. Az önce ham maddesini verdiğimiz, kaç gram ne olduğunu bahsettiğimiz beynin olayı elektrik iletimi. Şimdi sadece elektrik ileten bir şey, içerisinde bilgi, bilinç, irade, estetik, ilim, had safhada bunların kullanıldığı böyle bir şey yapabilir mi acaba? Allah Allah. Devam edelim beyni tanımada. Alt başlık amigdala. Beyinde badem kadar bir yer var. O bölgeye amigdala deniyor. Bu amigdala da ani karar vermeler için kullanılıyor. Örnekleyelim. Şimdi evde geziyorsunuz ve hayatınızda ilk kez fare görüyorsunuz. Tefekkür edin. Bu şekilde hayatlandıralım olayı. Evde geziyorsunuz ve hayatınızda ilk kez fare görüyorsunuz.
Beyin burada savaş ya da kaç reaksiyonlarından birisini kullanacak. Peki neler yaşanacak? Şimdi burada bir tavır sergilemek için kaslara fazla enerji gitmesi gerekecek. Bunun için kol ve bacak damarları genişleyecek. Hani suyun vanasını açıyorsun ya, bir anda su gidiyor. Onun gibi düşünün. Kol ve bacak damarları genişleyecek. Kalpten daha fazla kan pompalanacak. Savaşabilmek için iskelet kas sistemine sürekli enerji gidecek. Hatta bu enerji oralara daha fazla gitsin diye iç organlara giden enerjiler kısılacak. Tansiyon yükselecek. Yani ne olacak vücut? Ciddi bir stres altında kalacak. Hatta bu ciddi stres sınırı aşarsa ne oluyor insan? Düşüp bayılıyor orada. Öyle mi? Allah Allah. O da başka bir savunma mekanizması. Şimdi böyle kompleks bir faaliyet elektrik üretimlerinin neticesidir denildiğinde aklınızda bir şeyler eksik kalmıyor mu? Bir mana eksik kalmıyor mu? Demek ki sadece elektrik üreten bir şeyin değil, bir bilincin, bir iradenin, bir tanımanın, yani bir kompleksliğin, yani ruhun ancak ifadesi olabilir böyle bir hadise. Devam edelim, alt başlık ruh. Demek ki bize başka bir şey lazım. Ne lazım biliyor musunuz? Beden dışındaki her şey ruhtur. Bakın az önce cevapsız kalan bütün soruların cevapları. Beden dışındaki her şey ruhtur. Hayat neyin özelliği? Ruhun. Bilinç, görme, işitme. Şuralara dikkat edin. Lezzet alma. Nerenin özelliğiymiş lezzet? Ruhun değil mi? Alet çantasından ne kullanıyor? Dili kullanıyor. Izdırap çekmek. Izdırap çekmek neyin özelliği? Ruhun özelliği. Hayal kurmak. Rüya görmek. Neyin özelliği bunlar? Bunların hepsi ruhun özelliği. Demek ki ruh çıktıktan sonra beden sadece bir madde külçesi. Hani hastanede bazen beyin ölümü gerçekleşti diyorlar ya. O ne demek biliyor musunuz? Ne demek? Buyurun. Ruh çıktı demek. Allah Allah. Beyin yağlı bir et parçasıdır. Şuralara lütfen dikkat edin. Sinyalin lezzete dönüşmesi. Böyle bir şey beyin yapamaz. Anlıyor musunuz olayı? Demek beyin arkasında lezzet alacak başka bir mekanizma lazım. Kokuya mana vermek. Allah Allah. Sinir iletiminden koku duyuluyor ve buna bir mana veriliyor. Bir yağlı et parçası böyle bir şey yapabilir mi? Sese mana vermek. Bir ses geliyor ağlıyorsun. Öyle mi Mehmetcan? Başka bir ses geliyor gülüyorsun, öyle mi Kaan? Şimdi böyle bir şey sadece elektrik sinyalleriyle iletildi desen çok eksik kalıyor değil mi? Allah Allah. Bakın tekrar söyleyeyim, çok önemli bunlar. Sinyali lezzete çevirmek. Kokuya Mana vermek. Bir sese mana vermek. Adamın kulağına bir şey söylüyorsun, hüngür hüngür yaşlar boşalıyor. Adamın kulağına bir şey söylüyorsun, kendini tutamıyor, gülmeye başlıyor. Böyle bir şeye mana vermek sadece elektrik iletimi desek abes kalmıyor mu? Madde edilgen bir şeydir. Madde bunları yapamaz. Demek ki bunlar maddenin arkasında ruhun işidir. Allah Allah. Alt başlık, beyindeki elektrik faaliyetleri. Beyindeki elektrik faaliyetleri bir şeyi böyle derin bir manaya çeviremez. Yani o elektrik faaliyetleri ne ağrı üretebilir, ne üzüntü üretebilir, ne de lezzet üretebilir. Çünkü madde hissedemez. Hisseden neresi? Ruhtur. Demek ki o elektrik sinyallerinin arkasında başka bir şey aramak icap etmektedir. Mesela sürekli sevmeyi, üzülmeyi vesaire duyguları hormonlara bağlarlar. Hormonların burada faaliyeti yok mu? Olmaz olur mu? Allah çünkü neyle iş yapar? Sebeplerle iş yapar. Az önceki bazı düşünsel olaylarda beynin elektriğiyle iş yaptığı gibi şimdi söylediğimiz duygusal olaylarda da Allah Azze ve Celle neyle iş yapıyor? Hormonlarla iş yapıyor. Ama hormon dediğiniz ne biliyor musunuz? Hormon dediğiniz bir molekül. Yani molekül bir yerden bir yere gidince ortaya mutluluk çıkamaz. Manayı anladınız mı? Molekül bir yerden bir yere gidince ortaya stres çıkamaz. Yani molekülün yer değiştirmesiyle hissedilen manalı, sanatsal, ancak ruhu olanların anlayabileceği bir olgu ortaya çıkamaz. Hormonun bir yerden bir yere gitmesinden sonra sevda ortaya çıkamaz. Çünkü molekül dediğin esbab planında sadece bir perdedir. Burak burada mı? Burak, hiçbir mahkemede şöyle bir şey duydunuz mu? Ya benim bu adamı hormonlarım öldürdü. Ben suçsuzum hakim bey. Duymadınız değil mi? Böyle bir şey duysanız herhalde bütün orada ne kadar arkadaş varsa gülerdiniz değil mi? Allah Allah. Neden? Çünkü hormonların arkasında hakim bir irade arar. Bu irade maddenin özelliği olabilir mi? Seçebilme kabiliyeti. Böyle bir irade, seçebilme kabiliyeti hormonların özelliği olabilir mi? Olamaz değil mi? Ne seçti bunu? İraden seçti bunu. Bakın şimdi. Gözde elektrik sinyalleri oluşuyor. O da beyne gidiyor. Daha sonra beyin gördü diyoruz. Bu elektrik sinyalleri beyne ulaşınca beyin gördü diyemez. Neden? Madde göremez çünkü. Bak şimdi. Işık maddeye çarpıyor. Ardından bir görüntü gözlerime geliyor. Gözümün siyah noktasından o görüntü emiliyor. Ardından elektrik sinyalleri olarak nereye ulaştırılıyor?
Beyne ulaştırılıyor değil mi? Bir elektrik akımı beyne gidiyor. Beyin karanlık. Ama karanlık beyin görüyor. Karanlık bir beyin göremeyeceğine göre demek ki o an, an ve an görüntü biri tarafından yaratılıyor. Anlatabildim mi? Şimdi sabahtan beri bunlar ruhun özelliği dedim ama ruhun zati özelliği değil, ruha bu görüntüler yaratılıyor. Allah Allah. Bak şimdi. Karpuz yiyorsun. Şöyle Diyarbakır karpuzu. Diyarbakır karpuzunun güzeli en çok nerede yetişiyor biliyor musunuz? Bu lağımın aktığı yerlerde. Çünkü bir gübreleme oluyor orada. Böyle bir kocaman Diyarbakır karpuzu oluşuyor ortada. Eskiden hatta Diyarbakır'da kız istemeye giderken şöyle büyük karpuz götürürlermiş. Şöyle çıt ettin mi ortadan ikiye yarılan. Şimdi bak böyle bir karpuz. Karanlık toprağın altında, affedersiniz gübrelere en yakın yerde. Ağzına atıyorsun, beyne bir elektrik sinyali gidiyor. Doğru mu? Ya beyne bir elektrik sinyali gidecek ve bu karpuzdan lezzet alacaksın. Beyne bir elektrik sinyali gidecek ve diyeceksin ki ya dışı yeşil, içi kırmızı. Allah Allah. Bir de karpuz bittikten sonra da içerisindeki çekirdekler diyor ki sakın üzülme. Benim çekirdeğimin içerisinde bu sevdiğin karpuzun fabrikası var. Olacak iş mi bu? Kemal abi olacak iş mi bu? Olacak bir iş mi? Yani elektrik sinyali. Ya bu nasıl bir karpuz, sıcak havada da iyi gitti diye bir manayı elektrik sinyali verebilir mi? Mümkün değil değil mi? Demek ki o lezzet o an yaratılan bir şey. Allah sebepler planında neyi kullanıyor? O beyne giden sinyalleri kullanıyor. Allah Allah. Şöyle birisi geliyor, iğneyi batırıyor değil mi? Hemşire. Sanal merkez hemen onu alıyor, beyne iletiyor. Sen de eyvah canım yandı diyorsun. Yani elektrik ağrıyı üretebilir mi? Yani bir elektrik sinyali oluşuyor ve sen eyvah çok canım yandı diyorsun. Allah Allah. Demek ki elektrik sinyali ağrı hissini üretemez. Allah esbab planında o elektrik sinyallerini kullanıyor ama onun arkasında ağrıyı yaratan Allah. İğne battığındaki cesedindeki ağrıyı yarattığı gibi daraldığında gönlündeki ağrıyı da yaratan aynı Allah. Allah Allah. Allah neyle iş yapıyor? Sebeplerle iş yapıyor. Ama sebepte, yani maddede irade içeren, mana içeren, sanat içeren, mutluluk içeren, korku içeren, gözyaşı içeren, ihtiras içeren, kardeşlik, dostluk içeren, sevgi içeren bir şeyi maddede arayamazsın. Çünkü bu özellikler maddede yok. Beyinde yok. Elektrikte yok. Madem buralarda yok, manayı maddenin arkasındaki bir şeyde aramak zorundasın. Allah Allah. Farkında mısınız? Aslında fizik dışı bir alemde yaşıyoruz. Yani ceset olarak fizik alemindeyiz. Ama şu insani yaşantılar olarak korktuğum, üzüldüğüm, bunu canım çekti, karpuz ne kadar güzelmiş, bana çiçek mi aldın, ben de seni seviyorum. Aslında bunlar metafizik alemin özellikleri, yani ruhun özellikleri. Yani baktığınızda insan olarak daha çok metafizik alemle haşır neşir olmuşuz.
Ama ne metafiziği canım? Metafizik diye bir şey yok diyoruz. Ne kadar enteresan. Üzülme nerenin işi? Maddede üzülme diye bir eylem söz konusu değil, doğru mu? Bak insanda bir anda bir şey çıkıyor, bir gram cesedinden etkilenmiyor. Bir gram. Doğru mu? Ne çıkıyor? Ruh çıkıyor. Korkutuyorsun, korkmuyor. İğne batırıyorsun, canı acımıyor. Fıkra anlatıyorsun, gülmüyor. Üzüntülü bir şey anlatıyorsun, gözyaşı da dökmüyor. Bunlar maddenin özelliği olsa cesette zati olarak bunların olması gerekmez mi? Ruh çıkmış bir cesete elektrik sinyali gönderiyorlar, yapabildiği hareket bu. Parmak oynadı, el oynadı, ayak kıpırdadı. Peki düğme iliklemek gibi kompleks bir hareketi yapan neresidir? Ruhtur. Demek ki mana içeren, sevgi içeren, gözyaşı içeren, ihtiras içeren, dostluk, kardeşlik, sevda içeren bir şey maddede aranamaz. Allah esbab planında bunu elektrik sinyalleriyle yaratır, hormonlarla yaratır ama asıl bu duyguları yaratan bizzat Allah'tır. Yani sebeple neticeye baktığında bir alaka kuramıyorsun. Elektrik sinyalinden karpuzun lezzeti. Bunu kuramıyorsun. Alt başlık kanun manalı bir şey yapamaz. Şimdi kainata baktığınızda ortaya çıkan manalar da aynı olay. Ama biz bunları genellikle kanunlara, yasalara bağlıyoruz. Şu cümleyi söylemem lazım. Kanun dediğiniz, yasa dediğiniz kainat kitabında oluşan bunların her birisi adetullah'tır. Yani Allah'ın esmalarının tecelli etmesidir. Allah Allah. Yanılmıyorsam 200 kadar fizik yasası var. Ve bunların her birisinin hareketleri milimetrik hesaplarla oluşuyor. Mesela yer çekimi. Yer çekimi yasası o kadar sabit ki bundan dolayı bizim kilomuz şurada da aynı, şurada da aynı, değil mi? Milimetrik hesaplarla çalışıyor. Ama baktığınızda bu kanunlar amaç gözeten ve mana ifade eden bir şeyi yapamazlar. Yani kanunlarda mana aranmaz. Hani ormana gidiyoruz, kendimizden geçiyoruz ya. Daha sonra da diyoruz tabiatana ne güzel ortalığı böyle bu hale getirmiş diyoruz. Yani orada Allah'ın esmasının tecellileri, yani adetullahları denilen yasalar, kanunlar iş yapıyor. Sen kanundan lezzetli elmayı arayamazsın. Kanundan şu yapraktaki yeşilliklere, sonbahardaki sarılıklara bak diyemezsin. Kanundan manalı bir şey çıkamaz çünkü. Şimdi adamlar arkeolojide kazı yapıyor. Kazı yaparken bir tane iğne buluyor. Bir iğne bak. Bir ucu sivri, şurası delikli. Bir tane iğne buluyor. Ne diyorlar? Diyorlar ki demek burada medeniyet varmış. Yani bir insan yaşamış diyorlar. Ya nereden anladınız burada bir insan yaşadığını? Yasalar bir yanı sivri, bir yanı delikli bu iğneyi toprak altında bu hale getiremez miydi? Hayır bak. Ortak kanaat, hiç kimse demiyor ki yasalar bu iğneyi yapmıştır. Neden? Çünkü baktığınızda iğnede kasıt var. İğnede bir amaç var mı, gaye? Var. Şu kelimelere bugün dikkat edin. İğnede sanat var. Var mı? İğnede mana var, mana. Var mı? Amaç var. Bir şey için yapmak var. Bu iğnede bir kabiliyet var mı? Var değil mi? İğnedeki, basit iğnedeki bu özelliklerin hiçbirisini Yasalarda aramıyor insanoğlu. Allah Allah. Yani bunları kanunlar, yasalar yapmıştır demiyoruz. Neden? İğnenin altında, şuraları tekrar etmem lazım. Sanat var, irade var, amaç var, gaye var. Ya basit bir iğne toprak altından çıkan. Şimdi iğnenin bile yıllarca toprak altında kala kala bu hale dönüşemeyeceğine kabul eden insan. Bunu kabul etmeyen yok değil mi? Herkes kabul ediyor. Şimdi bir de toprak altını kazsak dikiş makinesi çıksa. Haydi bakalım. İğneyi kabul etmeyen dikiş makinesini kabul eder mi? Kimse der mi? Ya bu takribi 200 tane yasa gün gelmiş ihtiyaçları vardır diye bu dikiş makinesini toprağın altında üretmişler. Olur mu böyle bir şey? Yasa böyle sanatlı, manalı bir şeyi yapabilir mi? Yapamaz. E şimdi sen mübarek adam iğnenin yasalar tarafından kendi kendine olacağına inanmıyorsun. Az önceki karpuz. Yani bunları mı yasalara vereceğiz? Hücre, hücre dediğin şu an sizlerin sahip olduğu fabrikaların her birisinden daha üst yapıda bir fabrika değil mi? Hem de minnacık, mikron düzeylerde. Allah Allah. Biraz insanı inceleyelim, hayvanı inceleyelim, bitki inceleyelim. Bunlardaki mana ve sanatları yasalara vermek oluyor mu? Bir iğneyi veremiyorsun. Bir ucu sivri, bir ucu delikli bir iğneyi veremediğin yasalara sen bir hücreyi, bir insanı nasıl veriyorsun? Bir karpuzu nasıl verebiliyorsun? Allah yardımcıları olsun, Allah şifa ihsan eylesin. Böbrekte bir problem olunca nereye bağlıyorlar? Diyaliz makinesine bağlıyorlar. Şimdi hiç şu cümleyi duydunuz mu? Ya biz yeterince beklersek toprak altında yasalar bir diyaliz makinesi bir gün üretirler. Duydunuz mu hiç böyle bir ifade? Olmuyor değil mi? Gülen insan ya değil mi? Böyle bir muhatap gelse eczanene ne yaparsın Melih abi? Gülersin ancak buna. E şimdi dön bir ufacık böbreğe bak. Ufacık böbrek. Daha şaşırtıcı bir makine değil mi? Şimdi bu böbrekte, küçücük böbrekte sanat yok mu? İlim yok mu? Fayda gözeterek iş yapmak yok mu? Akla zarar bir bilinç mevcut değil mi ya? Biz diyoruz ki böbrek kanı temizler. Ne var bunda diyoruz yani. Böyle dedikten sonra böbreğe şaşırman gidiyor değil mi? Ya böbrek dediğin kanı temizler. Ne var bunda? Madem ne var bunda yapsana. Üretsene, insanlar o diyaliz makinesinden kurtulsun. Asıl doğru soru o değil. Asıl doğru soru. Böyle muhteşem bir sanat eserini, böyle bir gayeyi, böyle bir kastı. Ya beni düşünüp, beni sevip, bana dertlenip, vücuduma takan kim arkadaş, kim? Kim? Böyle bir sanat eserini. Allah Allah. Bak şimdi. Hidrojen dediğiniz aslında bir protondur. 79 tane hidrojen yan yana geliyor. Ne oluşuyor biliyor musunuz? Altın oluşuyor. Şimdi ben şurada gözünüzün önünde 79 tane pirinç tanesini bağlasam. Ortaya da o son düğümü attıktan sonra tıp diye bir ceviz oluşsa. Şaşırır mısınız? Şaşırırsınız değil mi? Deriz ki abi konferansları bırakalım biz bu işi yapalım. <laughs> Değil mi? <laughs> Ya Allah Allah, bunu gören namaza başlar. 79 tane pirinci bağlayacaksın, bir ceviz oluşacak. Allah Allah. Peki 79 tane hidrojen yani protonu birbirine bağlayıp bir altın oluşması ne demektir biliyor musunuz?
Altının özelliği protondan değil demektir. Allah Allah. Ömür adamışlar ha. Acaba altını nasıl ortaya çıkarabiliriz diye, değil mi? Bak onunla ilgili romanlar var değil mi? Simyacılar falan diye. E buyur, formül burada. Yapsana. Protonlardan altının oluşmasının perde arkasında sanat var, sanat. Bir hanımefendi nasıl takıyor altını? Hoşuna gide gide. Ya beğenme var, beğenilme var, sevme var, sevilme var. Çok sevdiğiniz bir hanımefendiye ne hediye alıyorsunuz eşinize? Altın ya, şu yüzüğü sana hediye aldım. Allah Allah. Ne var arkasında? Sevme var, duygular var, mana var. Maddenin arkasında mana yok. Demek maddenin arkasında maddeyi konuşturan bir zat var, zat.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.